Kendine gel bro, kendine gel. Yaşam tarzımızı bozamaz engel. Kendine gel bro, kendine gel. Bir de sanmayın aşılmaz engebeler. Kendine gel bro, kendine gel. Yaşam tarzımızı bozamaz engel. Kendine gel bro, kendine gel. Bir de sanmayın aşılmaz engebeler. Mutluyuz baba, çok şükür Allah'a. Geçmişe bir çizgi çektim bu defa. Her sabah hayata hayalle başla. Tanrım bu kulunu affet bu defa. Amacım bu olay, etmem tereddüt. Maaşımı bir gecede müziğime eritip. Kolaydı geceleri sabahına yürümem. Sikimde değildi beni de dinlemen. Taşımaz kantar ağır bir taşak. Yerimiz kalmadı, uzak dur yavşak. Çok gördük biz yol üstü kavşak. Bizler usta, sizler çaylak. Ailem bu durumu soruyor bu ara. Canım değil de param umrunda. Saygıyı bozmam sanmayın hala. Korkudan değil, ayık bu duruma. Yürü yürü lan teneke, işte bura meydan ne. Kore kere le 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 mugo vara delale. Yürü yürü lan teneke, işte bura meydan ne. Kore kere le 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 mugo vara delale. Kendine gel bura, kendine gel. Yaşam tarzımızı bozamaz engel. Kendine gel bura, kendine gel. Bir de sanmayın aşılmaz engebeler. Kendine gel bura, kendine gel. Yaşam tarzımızı bozamaz engel. Kendine gel bura, kendine gel. Bir de sanmayın aşılmaz engebeler. Boynumdaki dövmeden de sana ne? Kendi kararım, yok bir bahane. Olamaz engel, bakarım keyfe. Aşkla aram yok, önce hayale. Zamanla takılıp düştüm kalktım. Bir kibrit çöpü gemileri yaktım. Bir sigara bir bireye dönmem bu defa. Tanrım affeder belki bu bahara. Borçtu işti güçtü çalışmakla. Yanlış yolları yürüdük bir ara. Yaşanmış hikaye komik travma. Nasip değilmiş mutluluk adına. Uzakta kaldı anam babam. Gurbetin nefreti dedim tamam. Eğmedim başımı, sormadın yaşımı. Yüzümde taşıdım hayat şartını. Yürü yürü lan teneke, işte bura meydan ne. Kore kere le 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 mugo vara delale. Yürü yürü lan teneke, işte bura meydan ne. Kore kere le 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 mugo vara delale. Kendine gel bura, kendine gel. Yaşam tarzımızı bozamaz engel. Kendine gel bura, kendine gel. Bir de sanmayın aşılmaz engebeler. Kendine gel bura, kendine gel. Yaşam tarzımızı bozamaz engel. Kendine gel bura, kendine gel. Bir de sanmayın aşılmaz engebeler. Kendine gel bura, kendine gel. Yaşam tarzımızı bozamaz engel. Kendine gel bura, kendine gel. Bir de sanmayın aşılmaz engebeler. Kendine gel bura, kendine gel. Yaşam tarzımızı bozamaz engel. Kendine gel bura, kendine gel. Bir de sanmayın aşılmaz engebeler.